Hüseyin ya yapabilirsin kardeşim.
Bodrum'da yeni tip koronavirüs salgını tedbirlerine uymayarak günübirlik tur teknesine fazla yolcu alan tekne sahibi kendisini uyaran sahil güvenlik ekibine karşı çıkıp gerginliğe neden olunca gözaltına alındı.
Görüşmüyorum kardeşim kimseyle. Tamam. Geldiğimde orada bana müdahale eder.
Bodrum Sahil Güvenlik Komutanlığı ekipleri Kovid-19 salgını tedbirleri kapsamında Kurban Bayramı tatili dolayısıyla yoğunluk yaşanan gezi teknelerinde denetim gerçekleştirdi.
Evet verdim lan. 7 tane kardeşimi verdim bu toprağa.
Bodrum açıklarındaki bir koyda demirli bulunan tekneyi kontrol eden sahil güvenlik ekipleri teknedeki yolcu sayısının izin verilen kapasitenin çok üzerinde olduğunu tespit etti. Ekipler tekne sahibi VD'ye limana dönmesi veya yolcuların bir bölümünün başka bir tekneye aktarılması konusunda uyarıda bulundu. Uyarıları dikkate almayan tekne sahibi ile sahil güvenlik görevlileri arasında tartışma yaşandı. VD'nin bir personelin üniformasını çekmesi üzerine yaşanan gerginlik teknedekilerin araya girmesiyle yatıştırıldı. Tekne sahibinin tehdit ve görevi yaptırmamak için direnme suçlarından gözaltına alındığı belirtildi. VD'ye sosyal mesafe kuralını ihlal ve tekne kapasitesinden fazla yolcu kabul etmekten de para cezası uygulandığı öğrenildi. Yaşananlar teknedeki yolcular tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
7 tane kardeşimi verdim bu toprağa. 7 tane kardeşimi verdim.
Yolculardan Berkay Özyayla gazetecilere yaptığı açıklamada tekne sahibinin görevli ekiplere hakaretlerde bulunduğunu, yapılan davranışı hiç uygun bulmadığını ifade etti.
Sizin gözünüz benim şuraya. Ben sizinle görüşeceğim. Adaletsizlik neymiş?